Yetmedi mi lan senin bu kadar insanın arkasından çevirdiğin gizli işler? Senin derdin ne?
Elbette. Tıpkı daha önce hamile kaldığınız gibi. Ama kesin bir süre veremem.
İlk olarak, Kayalı bir sahne var ki, gerçekten gerilim tavan yapıyor. Kaya'nın kan dökmesiyle birlikte, çok büyük bir savaşın kapıları aralanacak gibi gözüküyor. Bu olayın, diziye yeni bir yön verecek şekilde, bambaşka bir gerilimi başlatacağı kesin. Alya'nın konakta yaşadığı zor günler ise, işler iyice kızışacak. Hani bir laf vardır ya, e sadakat seni yıldırmaya çalışacak, e işte tam da bu durumda Alya'nın direnci oldukça test edilecek. Cihan ve Alya arasındaki çekişmelerin hızla arttığı bu dönemde, ikilinin çatışması sadece konaktaki atmosferi değil, dışarıdaki ilişkileri de karmaşıklaştıracak. Ama en önemlisi, duygularını nasıl etkilediği olacak. Çünkü aralarındaki gerilim artarken, birbirlerine olan bakış açıları da değişiyor gibi. Dizi gerçekten sürekli değişen dinamikleriyle dikkat çekiyor. Tabii bir de sadakat var ki, Ecmel'in savaşında biraz zor duruma düşmesi, işlerin ciddiyetini artıracak. O kadar gerilimli bir noktaya gelecek ki, belki de kaybetmek üzere olduğu bir anı göreceğiz. Her şey çok daha karmaşık hale gelecek, kim neyi kaybedecek, kim kazanacak, bakalım. Şimdi, diziye dair birkaç önemli nokta daha var. Kaya'nın tutuklanması beklenmiyor, çünkü Kaya'nın Sedat'ı vurması tamamen nefsi müdafaa durumu olarak değerlendiriliyor. Yani Kaya, polise teslim olsa da hapse girmesi zor görünüyor. Hem Cihan'ın hem de annesinin Kaya'nın hapiste yüzleşmesini engellemeye çalışacaklarını söyleyebiliriz. Ancak, düşman ailesine karşı korunması gerektiği de açıkça vurgulanıyor. Alya ve Cihan arasındaki ilişki ise oldukça derinleşiyor. dokuzuncu bölümde, Alya'nın Cihan'a daha yakın olduğu görülüyor. Senarist, bu bölümde ikilinin ilişkisine dair bazı önemli ipuçları veriyor. Ayrıca, Sadakat'in Cihan'ın hayatına soktuğu kadınla ilgili gelişmeler de, Alya ile Cihan'ın arasındaki dengeyi etkileyecek gibi. Evet, diziye dair şu anki tahminlerimiz ve heyecanımız bu kadar. Dediğim gibi, Kaya'nın hapse girmemesini istiyorsanız, videomuzu beğenmeyi unutmayın. Başka bir analizde görüşmek üzere, hoşça kalın.